Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi tarafından Üniversite Müzesi'nde düzenlenen Yeniden temalı karma sergi sanatseverlerle buluştu. Türkiye'nin zor günlerden geçtiğini söyleyen Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Tuğrul Polat, her çalışmalarına depremzede vatandaşları da dahil etmeye gayret gösterdiklerini söyledi.
Depremzedeler, kardeşlerimiz, vatandaşlarımız hiç aklımızdan çıkmıyor. Bir şekilde yaptığımız işlerin içerisine de onları dahil etmeye uğraşıyoruz. Burada da Güzel Sanatlar Fakültemizin bu sergisinde de görüyorum ki yine aynı hassasiyetle davranılmış.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Ali Atıf Polat da serginin isminin taşıdığı anlamı anlattı.
Her yıl geleneksel olarak açılan, bu yılda Güzel Sanatlar Fakültesi'nin yurt içinden yurt dışından 41 sanatçının 52 eseriyle hayata geçirmiş olan yeniden temalı sergi. Buradaki işin püf noktası yeniden hayata geçmeyi temsil ediyor. Depremzede çocuklar ve ebeveynlerin biraz daha hayata tutunmasına katkı sağlamak amacıyla açılan, üniversitemiz tarafından açılmış olan sanat atölyesinin katkısına destek vermek, katkı sağlamak amacıyla burada tekrar hayata geçirildi.
Profesör Doktor Polat, Güzel Sanatlar Fakültesi ve Dilek Sabancı Devlet Konservatuarı işbirliğinde açtıkları sanat atölyesinin de afetzede vatandaşların hayata tutunmalarına katkı sağlayacağına inandığını sözlerine ekledi. Sergi bir ay süreyle ziyaret edilebilecek. Yeniden temalı serginin açılışının ardından Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Moda Tasarımı Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Ayşegül Paralı'nın hazırladığı tasarımların yer aldığı kişisel sergi ziyaret edildi. Sergiden elde edilen gelirler Profesör Doktor Erol Güngör Burs aracılığıyla depremzede öğrencilere bağışlanacak.